Haberler nokta com izleyicileri merhaba. Bugün sizlere yirmi beş Mart'ta Terazi Burcu'nun beş derecesinde gerçekleşecek olan parçalı ay tutulması ile ilgili bilgiler vereceğim. Ay tutulması haritanın beşinci evinde gerçekleşiyor ve Terazi Burcu'nda. Şimdi Terazi Burcu öncü bir burç. Bir şeyleri başlatmakla ilgili. Aynı zamanda tabii ki Terazi Burcu uyumla ilgili, ahenkle ilgili, dengeyle ilgili, sen ben dengesini kurmakla ilgili etkiler veriyor. Şimdi beşinci evde olduğu için de daha çok kadınlar, çocuklarla ilgili konuların daha ön plana olacağı, aşk ve sevgi ilişkilerinde ben biz dengesini kurmanın gerekeceği yapılandırmaları getiriyor. Ve aynı zamanda da tabii ki şu an eğer global olarak bakarsak, dünya astrolojisiyle ilgili bağlantılı bakarsak da e, savaş ve barış diyebiliriz aslında bu hatta. E, dolayısıyla da bu süreçte bizim e, ülkece de <clears throat> aslında e, şu an savaş içinde olan milletler arasında dengeyi kurabilmek adına e, yapıcı olarak da e, çaba göstermemiz gerektiğini gösteren bir yapıda geliyor. E, tutulmaya Plüto destek veriyor. Dolayısıyla da bazı şeyleri e, düzeltmek için e, artık e, bitme noktasına gelmiş gibi görünen ama aslında bitmemesi gereken şeyleri kurtarmak için de bize son bir altı aylık fırsat veriyor. Özellikle ilişkiler ve ortaklıklar bağlamında bunu dikkate alabiliriz. E, tutulma anının Venüs'ü de aslında on altı derecede Balık burcunda. Yani burada Ankar sabit yıldızı dediğimiz bir sabit yıldız var ve bu Ankar sabit yıldızı Türkiye Cumhuriyeti'nin de M C derecesindedir. Biz ülke olarak da küllerinden doğan bir ülkeyiz. Zümrüdü Anka kuşuyla da bağlantılı bu. E, Venüs'e yerleştiği için de aslında e, <clears throat> bitmek üzere gibi olan, artık sonlanma aşamasındaymış gibi görünen bazı ilişkilerin de küllerinden yeniden doğabileceğini, yeni bir e, başlangıca gidebileceğini gösteriyor. Finansal olarak da çok zor duruma düşmüşseniz eğer e, tekrar küllerinizden doğma ile ilgili fırsatlar veriyor. Çünkü orada bir ilahi destek etkisi e, Venüs'ü destekliyor. Dolayısıyla da sürpriz bir şekilde e, bazı şeylerin değişmesiyle her şeyin daha hızlı bir şekilde düzelmesi gerçekleşebilir. Şimdi ay tutulmaları altı ay etkilidir ama yoğun etkisi zaten bir ay önceden başladı ve bir ay sonraya kadar da yoğun devam edecek. Fakat bu ay tutulması parçalı olduğu için önümüzdeki altı ay içerisinde de zaman zaman belirgin şekilde kendini gösterecektir. Bunu da hatırlamakta fayda var. Tutulmadan en çok etki alacak olan burçlar terazi, koç, oğlak ve yengeç burçlarının ilk on gününde doğanlar olacaklar. E, tutulmadan daha şanslı etkiler alacak olanlar ise aslanlar, yaylar ve koç burçları olacak.
Ee, şimdi bir de e, önümüzdeki günlerde bunu anlatacağım ama e, Jüpiter ve e, Uranüs Boğa burcunda bir kavuşuma doğru gidiyorlar ve etkileri yoğunlaşmaya başladı. E, yirmi Nisan'da tam kavuşum olacak ama e, ayak sesleri gelmeye başladı. Bu etki nedeniyle de başta Boğa burçları olmak üzere Oğlak burçları ve Başak burçları birinci dereceden, su grupları olan yengeçler, akrepler ve balıklar ise ikinci dereceden sürprizli, şanslı olaylara hazırlasınlar kendilerini. Gelelim tutulmanın burçlara göre etkisine. Her zamanki gibi Koç burcuyla başlıyoruz. Sevgili Koç ve yükselen Koçlar, tutulma yedinci ev alanınızda gerçekleşiyor. Ne demek bu da? Evlilik ve ortaklıklarla ilgili alanınız aktifleşiyor demek. Ve bu tutulmalar e, yani e, yedinci evinizde gerçekleşen tutulmalar on sekiz on dokuz yılda bir olan tutulmalardır. E, ters düğüm tutulmalarda da her ne kadar dokuz yılda bir olsa da e, çok güçlü etkileri olan bir yapı geliyor sizin için. Dolayısıyla bekar bir koçsanız e, bu tutulmanın etkisiyle evlilik kararı alabilirsiniz. E, işte birlikteliğiniz varsa evlilik kararına gidebilir bu. Ya da sürpriz bir şekilde belki de hayatınıza yeni giren birisiyle bu kararı alabilirsiniz. Ortak bir proje yapmayı düşünüyorsanız, bir ortaklık kurmayı düşünüyorsanız bu dönem adım atmak için sizin için gayet uygun bir dönem. Bir aylık süreyi değerlendirmenize fayda var. En güçlü etki de tutulma ayın yirmi beşinde olduğuna göre ayın otuzu gibi, ayın otuz biri gibi harekete geçmek için gayet güzel günler sizin için. Evet sevgili boğa ve yükselen boğalar, şimdi bu tutulma sizin çalışma hayatı, günlük koşturmacalar, günlük yaşamla ilgili alan, e, sağlıkla ilgili alan, aynı zamanda evcil hayvanlarınızla ilgili alanda gerçekleşiyor. İşte eğer bir e, özellikle böbrek ve kadın hastalığı ile ilgili bir sağlık durumunuz varsa e, teşhisiniz netleşebilir, tedaviyle ilgili harekete geçebilirsiniz bu dönemde. E, Ya da evcil hayvanınızın böyle bir sağlık sorunuyla ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz önümüzdeki altı aylık süreç içerisinde. İşte bazı boğalar işten çıkabilirsiniz, iş değiştirebilirsiniz ya da işte yanınızda çalışan kişilerin işine son verebilirsiniz, yeni birilerini işe alabilirsiniz. Bu şekilde altı aylık dönem hareketli bir şekilde geçecek. Temponuz, yoğunluğunuz çok yüksek olacak. Evet sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Bu tutulma sizin beşinci ev alanınızda gerçekleşiyor. Dolayısıyla da e, aşk, ilişkiler, hobilerle ilgili e, ya da çocuğunuz varsa çocuğunuzla ilgili konuların ön plana çıkacağı bir dönem. E, eğer belirsiz böyle var yok arası bir ilişkiniz varsa artık bu dönem adını koyabilirsiniz. E, ya da Yeni birisi hayatınıza gelebilir bu altı aylık süre içerisinde. Ee, çocuğunuz varsa da çocuğunuzla ilgili bazı kararları alma zamanı olacak sizin için. İşte e, altı aylık süreç olduğu için bu işte ne bileyim üniversite sınavı ile ilgili olabilir, okul kaydı ile ilgili olabilir, yüksek öğrenimle ilgili bir takım e, konular olabilir. E, bu alanlarda e, kararları vereceğiniz, e, kararlar da e, olumlu gelişecek çünkü e, tutulma sizi oldukça destekliyor. Güzel bir şekilde sizin en iyi olacak şekilde kararları verebileceğiniz etkiyle geliyor. Yani aslında bu dönem hayatınıza gelen yeni bir aşk olursa da sizin için güzel olacak. Eğer çocuğunuzla ilgili bir takım kararlar vermeniz gerekiyorsa da en verimli kararı alabileceğiniz bir dönem. Evet sevgili yengeç ve yükselen yengeçler, tutulma sizin dördüncü ev alanında gerçekleşiyor. E, bu da e, aslında evinizle, ailenizle ilgili konuların ön planda olacağı altı aylık bir sürece işaret ediyor. İşte evinizle ilgili bir tadilat kararı alabilirsiniz. Ev değiştirme, taşınma işleriniz olabilir. Eğer bir e, ev almayı düşünüyorsanız bu altı aylık dönem içerisinde harekete geçebilirsiniz. Süreç böyle çok e, birazcık sizi zorlayarak akışta olacak ama e, yapmanız da gerekecek bu atılımları. Ee, işte, işte belki tadilatta aksilik çıkacak. Belki işte emlakçınızla belki ufak tefek sorunlar yaşayacaksınız. Ya da mesela ev değiştirmek istemiyorsunuz ama değiştirmek zorunda kalacaksınız gibi durumlar nedeniyle. E, fakat artık buranın aktifleşmesi gereken bir dönem. Yatırımını yaparken de e, biraz zorlayıcı bir süreç olduğu için daha dikkatli, temkinli hareket ederseniz bu süreci güzel şekilde yönetebilirsiniz. Evet sevgili aslan ve yükselen aslanlar, bu tutulmayla birlikte kardeş, yakın çevre, eğitimle ilgili konular ön plana çıkacak. Şehir içi koşturmacalarınız artacaktır. Oradan oraya, oradan oraya gitmeniz gerekebilir. Aynı zamanda şimdi yakın çevreniz ve kardeşlerinizle ilgili olaylar ön plana çıkacağı için kendinizi bırakıp belki de onların konularıyla çok daha fazla ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Bir taşıt almayı düşünüyorsanız o kararı netleştirebilirsiniz. Hangi arabayı alacağınızı, nasıl alacağınızı planlayabilirsiniz. Ya da bir elektronik cihaz alabilirsiniz. Ee, bazılarınızın işte bu işte ne bileyim arabası bozulabilir, elektronik cihazı bozulabilir. Bunlarla ilgilenmek durumunda da kalabilirsiniz. Ee, ama destekleyici etkilerle geldiği için tutulma her şey akışında ve kolayca çözülecektir. Evet sevgili Başak ve yükselen Başaklar, tutulma sizin kazançlar evinizde gerçekleşiyor. Dolayısıyla da işte kendi gelirlerinize, kendi öz değerinize odaklanacaksınız. Bazılarınız işte belki de bir takım imaj yenilemelerine gidebilirsiniz. Kendi özgüveninizi artırmak için çalışmalar yapabilirsiniz, imaj değişikliği yapabilirsiniz.
E, tabii ki bazılarınız da bu etkiyle e, iş değiştirme, işten ayrılma, yeni bir işe başlama gibi aktivasyona geçebilirsiniz. Ek kazanç kaynakları üretmeye dayalı bir takım projeler üretebilirsiniz. Çünkü bir taraftan da gelir gider dengesini ayarlamanız gerekecek altı aylık bir döneme girmiş oluyorsunuz. Evet sevgili terazi ve yükselen teraziler, tutulma burcunuzda gerçekleştiği için maksimum etkiyi alan burç sizsiniz. Her konuyla ilgili belirsizlikleri netleştirme, gerçekleri görme, dengeleri sağlama zamanı sizin için. Sorunlu, problemli bir birliktelik varsa bu altı ay içerisinde bitme kararı alabileceğiniz gibi altı aylık süreci tekrar bir gözleme, e, olaylara bakma, yeniden yapılandırma olarak değerlendirip yolunuza devam etme fırsatı da verebilir bu altı ay. Dolayısıyla da sizin için karar verme zamanı. İlk bir ay daha yoğun etki alacaksınız bu konuyla ilgili. Bekarsanız işte evleneceğiniz kişiyle ilgili kararlarınız netleşebilir. Bir bakarsınız yani aslında olmaması gereken kişiyle birliktesiniz. Ya da bu altı aylık süreç içerisinde tamamdır artık bu kişi benim için doğru kişi deyip işi nikah noktasına götürebilirsiniz. Ortak projelerle ilgili fikirleriniz varsa, planlarınız varsa, çalışma arkadaşlarınızla uyumu sağlama konusu söz konusuysa bu konularda ağırlık kazanabilir hayatınızda. Dengeleri kurmak, kendinizi çok ezdirmeden ama illa da ben demeden orta yolu bulmak önemli olacak. Teraziler dengeyi bulmayı başarırlar. Gün içinde biraz dengeleri ani bozulsa da uzun vadede dengeyi sağlayabilirsiniz. Evet sevgili akrep ve yükselen akrepler, bu tutulma sizin on ikinci ev alanında gerçekleşiyor. Bu da demek oluyor ki aslında hem kapalı alan evi hem de karma evi. Yaklaşık olarak sekiz dokuz yıldır e, ektiklerinizin hasadını alacağınız bir dönem. Bu dönem nelere çaba gösterdiyseniz, nelere emek verdiyseniz karşılığını alırsınız. Ama bir yerlerde eksiklikler, hatalar söz konusuysa da bunlarla yüzleşmek durumunda kalabilirsiniz. E, aynı zamanda psikolojik olarak biraz içinize çekilip sorgulamalar yapabilirsiniz. İşte e, özellikle ilişkiler konusunda, ortak projelerle ilgili konularda acaba ben e, ne yaptım, karşı taraftan ne bekledim, ne oldu, ne bitti şeklinde sorgulamalara yoğun bir şekilde girebileceğiniz bir aylık süreç olacak. E, toplam etki altı ay devam edecek. Evet sevgili yay ve yükselen yaylar, terazi burcundaki bu ay tutulması sizin on birinci ev alanınızda gerçekleşecek. Plüto desteği de olduğu için orada bir hayalinizi gerçekleştirme konusunda harekete geçebilirsiniz. Toplum önüne çıkma, toplum için bir şeyler yapma çabanızı ortaya koyabilirsiniz. Aynı zamanda işte Arkadaş çevrenizde de bir takım değişimler, dönüşümler olabilir. Dengeler yerinde tekrar oturabilir. Taşlar yerinden oynayıp tekrar dizilebilir. Bir takım dönüşümler, değişimler olabilir. Diğer yandan da çocuğunuzla ilgili bir takım güzel gelişmeler olabileceği gibi bekarsanız da aşkla ilişkilerle ilgili kararlar netleşebilir. Devam mı, tamam mı kararı alabilirsiniz. Belirsizlikler varsa da adını koyabilirsiniz. Evet sevgili oğlak ve yükselen oğlaklar, tutulma sizin hayat planı ile ilgili, kaderle ilgili alanınıza gerçekleşiyor. Dolayısıyla da işte hem kariyer hayatınızla ilgili hem de kısa vadeli hatta orta vadeli hedeflerinizle ilgili harekete geçme zamanı sizin için. İşte bir hedefiniz varsa o hedefle ilgili artık hala harekete geçmediyseniz harekete geçme zamanı. Eğer tabii ki gecikmeler olduysa süreç biraz sizi zorlayabilir. Ama diğer yandan da videonun başında bahsettiğim Jüpiter ve Uranüs'ün kavuşumu sizi desteklediği için ertelediğiniz bazı şeyleri bir anda hayatınıza alıp yol alma fırsatı da veriyor. Her şey dört dörtlük tam istediğiniz gibi olmayabilir ya da her şey dört dörtlük istediğiniz gibi olur ama süreç biraz yorucu olabilir. Ona da çok fazla takılmamak gerekir. Nihai plana ulaşmak her şeyden önemli çünkü. Bazılarınız emeklilik kararı alabilirsiniz, işi bırakabilirsiniz, iş değiştirebilirsiniz önümüzdeki altı aylık dönemde. Evet sevgili kova ve yükselen kovalar, tutulmayla birlikte yurt dışı bağlantılı işleriniz varsa, mahkeme ile ilgili, hukukla ilgili bir işiniz varsa bu konularla ilgili belirsizlikler netleşecek. Artık işte ne bileyim vize başvurusunda bulundunuz ya da işte yurt dışı bağlantılı bir ticaretle ilgili bir durumunuz var ya da mahkeme ile ilgili bir durumunuz varsa bunların hepsi netleşecek ve yoluna girecek. Çünkü tutulma sizi destekliyor. Desteklediği için de muhtemelen siz istediğiniz sonuçları alabilme fırsatına ulaşacaksınız bu tutulmayla birlikte. Eğer çocuğunuzun işte eğitimi ya da kendinizin yurt dışı bağlantılı Erasmus olabilir, yüksek öğrenimle ilgili bir takım konular olabilir. Hem kendiniz hem de çocuğunuzla ilgili durum olabilir. Bu konularla ilgili pozitif gelişmeler kapıda, altı aylık dönem gayet fırsat veren bir etkiyle geliyor. Bazılarınız için de uzak akrabalarla ilgili diyalogları toparlamak, olayları dengeleme fırsatı var. Evet sevgili balık ve yükselen balıklar, şimdi bu tutulma sizin sekizinci ev alanında gerçekleşiyor.
Burası işte başkasından gelen paralar, miras, ameliyat, ölümle ilgili olaylarla bağlantılıdır. Eğer bir sağlık sorununuz varsa, özellikle de işte bu böbreklerle ilgili olabilir, kadın hastalıkları ile ilgili olabilir, bir takım sorunlar varsa teşhis net bir şekilde konulabilir bu dönem ve bir operasyon geçirme durumu olabilir. Eğer böyle öncü belirtileriniz varsa lütfen sağlık kontrollerinizi yaptırın. Hızlı bir şekilde çözüme ulaşırsınız. Çünkü gökyüzünde de Jüpiter desteği Mayıs ortasına kadar sizi güçlü bir şekilde destekliyor. Yani bu ay eğer böyle bir sinyaller geliyorsa lütfen ihmal etmeyin. Onun haricinde de işte alamadığınız bir para varsa, çözülemeyen bir miras işiniz varsa bu konular netleşecek ve elinize para geçebilir. Biraz aksamalar olabilir süreç içerisinde ama en azından bir sonuca ulaşırsınız. Evet, haberler nokta com izleyicileri, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sosyal medyada da takiplerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.